Herkese merhabalar. Bu geçirdiğimiz on günü ve bayramı umarım keyifli geçirmişsinizdir. Bu on gün boyunca teknolojik gelişmelerde neler var, yenilikler neler oldu? Bugün size hızlıca bir onu özetlemek istiyorum. Gelin şimdi beraber bakalım. İlk önce size Color Health isimli bir iki bin on üç yılında kurulmuş Amerikalı bir şirket var. Ondan bahsedeceğim. Bu şirket dünyadaki, daha doğrusu Amerika'daki kanser hastalarına özellikle yardımcı oluyor. Onların hem medikal anlamda yardımcı oluyor ve şu ana kadar bugüne geldiğimizde on bir senedir neredeyse yedi milyon üzerinde kanser hastasına hem tedavilerinde hem tanı koymalarında, teşhislerinde yardımcı olmuşlar. Bu şirket şimdi OpenAI ile beraber çalışacağını duyurdu ve öyle ki OpenAI'nin kendi blogunda bunu yazıyor. OpenAI özellikle ne yapacak? Kendi yapay zekasını Color Health isimli bu şirketin, yani bu tanı teşhis koyan ve insanların iyileşmesine yardımcı olan bu şirkete yapay zekayla yardımcı olacak ve böylelikle ne olacak? Hem herhangi bazen tanılarda, tanı koymada, teşhiste zorluklar olabiliyor, kaçırabiliyor normalde şu andaki baktığımız zaman medikal dünyası. Şimdi yapay zekayla hem tanı ve teşhisi daha hızlı, hem daha doğru yapabilecek, bir şeyi kaçırmayacak, hem de insanlara daha özel planlamalar, tedavileri için daha özel planlamalar da yapmalarına izin verecekler. Baktığımız zaman bu çalışmada bu sene boyunca iki yüz bin hastaya yardımcı olacağını söylüyor bu yapay zeka ile beraber. iki yüz bin hastaya yardımcı olacaklar. Peki neler yapacaklar? dört kat daha fazla herhangi bir işte tarama, biyopsi, patoloji sonuçları almada herhangi bir boşluk olmaması, herhangi bir şeyi kaçırmamaları adına dört kat daha fazla yardımcı olacak bu yapay zeka. Bunun dışında da bir hastaneye ya da bir doktora gittiniz. Normalde doktora kendi geçmişinizi anlatmanız gerekir ve bu uzun bir yolculuk olabilir. beş dakikada bütün sizin geçmişinizi, işte bu kanser geçmişinizi de ayrıca beş dakikada klinisyenlerin, doktorların anlamasını sağlayacak. Bu anlamda zaten sağlık konusu bence yapay zekalar anlamında en insanlara yararlı olan yer bence. Yapay zeka bence en fazla sağlık konusunda insanlara yardımcı olacak. Dolayısıyla burada güzel bir birleşme görüyoruz. Tabii ki burada hastaların güvenliği, kendi datalarının gizliliğini de sağladıklarını söylüyorlar. Aslında buradaki amaç böylelikle özetle herhangi bir şekilde insanların kanserle yüzleştikleri zaman onu herhangi bir şekilde geç tanı olmaması. Çünkü geç tanı demek daha ilerlemesi ve insanların yaşamalarının da daha zorlanması demek. Mesela eğer sadece dört hafta gecikirse ölüm oranları yüzde altı ila on üç arasında artabiliyor. Bu anlamda da yardımcı olacak. Bunun dışında neler oldu bu hafta başka? Şu anda dünyanın en değerli şirketleri Nvidia, Microsoft ve Apple ve devamı bunlar değişiyor. Apple kendi Artificial Apple Intelligence'ı tanıttıktan sonra ilk sıraya yerleşti. Daha sonra Nvidia tekrardan birinci sıraya geldi derken Microsoft ve bu sürekli değişiyor. Aslında burada özetle şunu görüyoruz.
Hepsi çok değerli şirketler ve hepsi yapay zekayı kullanıyor ve yapay zekayı kullanan, entegre eden şirketler değerli olmaya devam edecek şu anda. Böyle gözüküyor. Bunun dışında çok fazla teksten, yazıdan video üreten şirketler ve onların yeni ürünleri tanıtıldı. Runway zaten Gen bir ve Gen iki isimli video üreticileri vardı. Şimdi Gen üç çıktı. Daha kullanıma açık değil ama videoları harika gözüküyor. Gerçekten çok sinematik, çok iyi böyle zoom yapabiliyor, pan yapabiliyor, farklı drone çekimleri yapabiliyor gibi böyle çok güzel görseller elde edebiliyorsunuz. Onu kullanmak için sabırsızlanıyorum. Gen iki kullandığımda o kadar iyi değildi mesela, onu söyleyebilirim. Bunun dışında en büyük Runway bu arada Amerikalı bir şirket. Şimdi Luma'dan bahsedeceğim. En büyük gelişmelerden biri oydu bu hafta. Luma da yine Amerika San Francisco based'li bir şirket. O da kendi Dream Machine isimli yine teksten, yazıdan video üreticisini tanıttı ve kullanabiliyorsunuz bu arada. Ben de birkaç deneme yaptım. Şu anda denemelerim çok iyi olmuyor. Bence daha hali hazırda eğittikleri çıktılar daha iyi sonuç veriyor. Ama yine de çok iyi bir başlangıç olduğu kesinlikle kesin. Ben şimdi ne denedim? Mesela inatla astronot bir kedi siyah bir atın üzerinde Yunan sokakları arasında, mavi beyaz Yunan sokakları arasında geziniyor. Bunu bir türlü alamadım yani. Kediyi yapamadı, astronot yapamadı gibi böyle düşünce konusunda daha böyle karmaşık düşünceleri daha yapamadığını gördüm. TikTok'tan bu arada yapay zeka ile ilgili bir haber var. O da yeni bir yapay zeka uygulaması tanıttı. Symphony isimli. Orada da artık böyle avatarlar ama gerçekçi, yani böyle bayağı sunucu gibi avatarlar eklenebiliyor ya da dublaj yaptırabiliyor gibi farklı böyle yeni yapay zekaları e, tanıttı. Onlar da yakında kullanıma açılacak. Şu anda daha kullanıma açıldığını baktım ama göremedim. Bunun dışında bir de şimdi hani yazıdan yazı ürettik, yazıdan ses ürettik, yazıdan video ürettik. Şimdi bir de aslında ses dedim ama esas bu videoları yapıyoruz ya, o videolara bir de ses yapma geliyor. Yani mesela video yüklüyoruz, sesten değil video yüklüyoruz ve videoyu algılayıp ona ses yapıyor. Bunu Google'ın DeepMind'ı V iki A Video to Audio isimli uygulaması aracı yapabiliyor. Bu da gerçekten çok çok iyi. Çünkü normalde sessiz aslında. Bir de Eleven Labs de aynı şekilde benzer bir şey tanıttı. O da mesela video yüklüyorsunuz, üzerine bir ses eklemek istiyorsunuz, mesela bir konuşma. Onu yazarak herhangi bir sesi seçiyorsunuz, bir kişinin sesini ve onunla size böyle bir öykü anlatımı yapabiliyor. Ya da orada da durumunuzu, promptunuzu normalde videoya girdiniz ya, aynı promptu mesela yazın bir text to audio uygulamasına, Eleven Labs gibi. Orada da yine benzer bir sonuç alacaksınız ama tabii videoyu görmediği için hani video ile eş tabii ki o kadar fazla olmuyor. Bunun dışında başka neler oldu? Pek çok konuşmalar oldu. Mira Murati çıktı. Kendi mezun olduğu okuluna gitti ve o okulu Dartmouth Engineering isimli Amerika'da bir okulda okumuş ve ona konuşmaya gitti. Ve orada da özellikle şu anda herkes G P T beş ne zaman çıkacak diye merak ediyor. iki bin yirmi beş sonu iki bin yirmi altı gibi çıkacağını söyledi ve G P T üç bir çocuk seviyesindeydi. Böyle yeni yürümeye başlamış daha ufak bir çocuk seviyesinde. G P T dört lise öğrencisi seviyesindeydi bilgi ve zeka anlamında Şimdi gelecek G P T beş ise bir doktora seviyesinde olacak zekası dedi. Gerçekten bu çok çarpıcı, çok çok akıllandığını görüyoruz. Bununla ilgili bakalım neler olacak? Hani bizden daha zeki varlıklar gelmeye başladı ve çok kısa bir zamanda gelecek. Dolayısıyla aslında bu hem çok heyecan verici, bir yandan da korkutucu. Bu hafta B T C Türk hacklendi. Bir siber saldırıya uğradı ve burada on farklı kripto para birimi hacklendi ve onlar, yani onları kendilerine hackerlar kendi bünyelerini geçirdiler diyelim. Ama B T C Türk özellikle cüzdan sahiplerine ve bu kriptolarla işlem yapanlara üzülmemeleri gerektiklerini, kendilerinin bu zararı karşılayacaklarını söylediler. Buradaki konu soğuk cüzdan, sıcak cüzdan konusu. Sıcak cüzdan biliyorsunuz internete bağlı olan işlem yaptığınız, soğuk cüzdansa internete bağlı olmayan daha güvenli olan cüzdan. Soğuk cüzdanlarla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığını ama sıcak cüzdanlardan paraların işte kaybolduğunu ve bunu karşılayacaklarını söylediler. Hangi para birimleri olduğunu, hangi kripto para birimlerinin olduğunu bilmiyoruz o on tanesinin ve ne kadarlık bir zarar olduğunu bilmiyoruz ama bunun zararın karşılayacağını söylediler. Snapchat'ten haber ver. Snapchat'i kullanıyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi Snapchat yeni yapay zeka destekli uygulamalarını tanıttı, özelliklerini tanıttı. Benim kardeşim çok kullanıyor. O iki binli. Özellikle arkadaşların nerede olduğunu görmek için kullanıyorlar. Pek filtreyi kullananlar yok ama anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla ama daha çok lokasyon görmek için. Herkes nerede onu görüyorlar. Şimdi ama görüyoruz ki Snapchat aslında Snapchat daha çok bir A R, yani artırılmış gerçeklik uygulamaları yapan bir şirkete dönüyor. Daha fazla yapay zekayı işleyen bir şirkete dön- dönüşmeye başladı. Daha böyle sosyalleşme aracındansa. Şimdi artırılmış gerçeklik uygulamaları tanıttı. Bunlar nedir? Yani size kıyafetler giydirebiliyor ve farklı farklı bulunduğunuz alana da yine kıyafet giydirir gibi farklı çerçeveler giydirebiliyorsunuz ve kendinizi de yine tamamen baştan yaratabiliyorsunuz. Bu anlamda işte zaten artırılmış gerçeklik o ya, gördüğünüzü bir başka şeyler ekleme, çıkarma, değiştirme. İşte bunu bu konuda, bu teknolojide aslında ne kadar iyi olduğunu görüyoruz. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz Snapchat'i ya da bu uygulamaları, mesela bu filtreleri kullanıp bir yerlerde kullanır mısınız? Hoşunuza gider mi? Mesela siz ne düşünüyorsunuz? Sizden de yorum alayım. Şimdi yapay zeka, robotik, teknoloji gelişiyor. Ama geliştikçe bir yandan bu sadece iyilik, sağlık anlamında gelişmiyor. Sadece eğlence anlamında da gelişmiyor. Bir yandan da maalesef savunma sanayinde de kullanılıyor. Ve bütün ülkeler özellikle bu dronlar konusunda pek çok yatırım yapıyorlar. Türkiye'de öyle. Tabii ki herkes kendi sınırlarını bir şekilde korumaya çalışıyor. Tabii daha büyük bir tür tehlikesiyle de karşı karşıyayız. Gün gelecek bütün dünya <laughs> birleşip o türlere karşı savaşmak zorunda kalır mı sınırları bırakıp? O da bir distopik konu. Şimdi Avustralya savunma sanayinde yeni bir lazer geliştirmişler ve bu lazer hem ağırlığı hafif, taşınabilir bir lazer Hem de böyle bir kilometre öteden ve yüz kilometre hızla geçen dronları vurabiliyor. Bu anlamda Fractal isimli bir lazer silahı geliştirmişler. Bu lazer silahının ayrıca işte bir yandan da kullanımın çok kolay olduğunu söylüyorlar. Ben genelde bu haberleri vermekten çok hoşlanmıyorum ama bir yandan da böyle bir gerçek var. O gerçekten de haberdar olmalıyız anlamında söylüyorum. Bir yandan da orada da çünkü bir teknoloji var ve bu teknolojiler farklı alanlar için de sonra kullanılabilir. Bir de ne oluyor aslında bilmek lazım. İHA'lardaki kamerayı ve pervaneyi devre dışı bırakabiliyor bu lazer silah. Avustralya merkezli savunma kuvvetleri tarafından geliştirildi bu ve dediğim gibi yüz kilometre hızla giden küçük madeni bir para büyüklüğündeki nesneleri bir kilometre öteden imha edebiliyor. Şu ana kadar yapılan testlerde de beş yüz metre uzaklıktan bir İHA'nın da düşürüldüğü gösterilmiş. Hem taşınabilir yapıda hem maliyet açısından da daha az maliyetli olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum siz bu konularda ilgileniyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Bu modern savaş aletleri, araçları konusu sizi <laughs> heyecanlandırıyor mu? Ne dersiniz? Gelelim elektrikli arabalara. Şimdi Xiaomi'de S U yedi isimli bir araba tanıtmıştı. Sedan araba. Şimdi yeni S U V aracı ilk defa görüntülendi. Bilmiyorum nasıl buldunuz? Sizce nasıl? Beğendiniz mi? iki bin yirmi beş yılında tanıtılması, iki bin yirmi altıda da satışa çıkması bekleniyor. Genelde de mesela bu S U yedi daha çok Porsche ve McLaren'dan ilham aldığı söyleniyordu. Şimdi benzer şekilde bu Xiaomi'nin S U V M X on bir kodlu isimli bu arabasının da Ferrari Purosangue'a benzediği söyleniyor. Onunla benzerlikler taşıdığı söyleniyor. Aralık iki bin yirmi üçte piyasaya çıkmıştı S U iki bin yirmi yedi. Yani dolayısıyla altı yedi ay oldu. Şu ana kadar da yirmi bin satmış ve bu iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar da bu modelinin yüz yirmi bin satışa ulaşmasını bekliyor. Hiç fena değil. Baktığınız zaman yeni bir tane araba modelinin ve yeni çıkmış daha sadece bir sene olmuşken hem satış anlamında hem insanların buna rağbet etmesi anlamında gerçekten çok çok güzel bir gösterge. Tabii ki de elektrikli arabalar bir yandan karbon emisyonu konusunda normal arabalardan daha mı iyi daha mı kötü tartışması yapılıyor ama bir süre sonra ne kadar yine de fabrikalarda yapılıyor olsa da elektrikli arabalar birkaç sene sonra hemen kendini kompanse ederek karbon salınımına etki etmemeye başlıyor. Dolayısıyla her türlü normal bildiğimiz motorlu araçlardan çok daha iyi. Fiyatının da yirmi bir bin dolar civarında olacağı bu arada söyleniyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela bu fiyata bu elektrikli arabayı nasıl değerlendirirsiniz? Elon Musk'tan konuşacağız. Elon Musk'ın süper bilgisayar projesinden daha önce bahsetmiştik. Şimdi bu süper bilgisayarı yaratmak için de işte çiplere, o donanımı yaratacak bir fabrikaya, onları soğutacak sistemlere ve o donanımları içinde olacağı haznelere ihtiyaç var ve bunun için de pek çok farklı şirketle çalışması lazım. Dell ve Supermicro isimli iki firmayla çalışacağını duyurdu Elon Musk. Hatta Dell C E O'su Michael X gönderisinde paletler üzerindeki sıra sıra plastik kaplamalı sunucu raflarını gösteren bir resim yayınladı ve X A I'ın üretken sohbet robotu Grok'a güç sağlamak üzere Nvidia ile birlikte bir Dell yapay zeka fabrikası inşa ediyoruz diye de bir X yani tweet attı. Nvidia destekli tabii olacağını söylemişti. H yüz çipleri vardı, onları kullanacağını biliyoruz. yüz bin şu ana kadar H yüz çipi G P U'su vardı. Bunun dışında da yeni Blackwell B iki yüz çiplerinden de alacaktı. Yaklaşık üç yüz bin hızlandırıcıdan alacaktı. E, hatta öyle ki bir yandan da Tesla'yı alacaktı ama o Tesla'yı aldıklarını acaba X A I'ya mı geçirsem diye de bir düşüncesi var şu anda. Böyle bir hani tabii ki kendi şirket içlerinde yapacakları bir karar. Ama şunu biliyoruz ki Elon Musk hani beş yüz milyon dolar değerinde on iki bin H yüz G P U siparişlerine öncelik vermişti. Bu arada ayrıca Elon Musk da kendi tweet X'inden bir X attı. O da soğutucuları gösteren bir fotoğraf göstermiş. Böyle o fabrika süper bilgisayarın inşaatında böyle kocaman yuvarlak soğutucular görüyoruz. Yani bayağı büyük bir aslında fabrika, yapay zeka fabrikası inşa ediliyor. Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang diyor ya yapay zeka fabrikaları yapılacak diye. Ve burada da en büyük kazanan tabii ki de bu hızlandırıcılara ihtiyaç var. Dolayısıyla Nvidia gibi şirketler önemli olacak. Bunun dışında tabii bu donanımları sağlayan, yapıların oluşmasını sağlayan işte Dell gibi, Supermicro gibi diğer şirketler de tabii ki Intel gibi onlar da hala çok çok önemli. Çünkü tek başına Nvidia'nın çipi yetmez. Onları birleştirerek bir fabrika oluşturmak gerekiyor. Cannes Lions'a katıldı Elon Musk ve burada bir konuşma yaptı. Özellikle burada reklamcılar vardı ve onlara atıfta bulunarak moderatör hani geçtiğimiz birkaç ay evvel reklamcılara laf etmiştin, küfretmiştin, ne diyorsun şimdi diye. Yani ben birkaçına laf ettim çünkü işte bir çatışma halindeydik ama bu hepsi için geçerli değil diyor. Ben de zaten her zaman çok doğru şeyler söylemiyorum ya da yanlış algılanabiliyorum diyor. Esas bence konu o biraz daha hani popülist bir yaklaşım, yani oraya odaklanmak. Esas konu aslında yapay zeka konusunda ne düşünüyorsun? Bir ütopya mı, bir daha yani bu iyi, iyi mi olacak bizim hayatımıza yoksa kötülüğe mi sevk olacak diye düş-, diye sordu moderatör. Yani tabii ki diyor iki tarafı da var bu işin ve daha çok Geoffrey Hinton gibi düşünüyorum diyor. Hani bu yapay zekanın babası deniyor ya, onun gibi düşünüyorum diyor ve tabii ki diyor bir bolluk olacak servislerde, üretilen ürünlerde, iş gücünde inanılmaz bir bolluk olacak ve <laughs> bekleyin yakın zamanda herkesin bir geliri olacak, küresel bir geliri olacak herkese ve herkese o yetiyor olacak. Dolayısıyla bir bolluk olacağı için bu aslında olumlu ama burada esas konu insanların hayata dair bir anlamları olmayacak, anlam arayışı olmayacak. Anlam arayışı olmadığı için de bu bir varoluşsal bir krize sebep olacak. Çünkü fazladan sahip olduğumuz artık zamanla insan ne yapacak?
Ne anlamı arayacak? E para da var. Bence esas konu burada bu diyor. Bence çok anlamlı. Tamam şimdi evet hepimizin e, küresel gelirleri olsun, hepimiz çok zengin olalım falan ama sonra ne yapacağız? Bir o konu var. Bunun dışında neden X A I'yi kurduğunu soruyor moderatör. Google'a rakip olmak istedim. Google çok tekeldi diyor. Biliyoruz ki biraz daha OpenAI ile de alakası var. Ama OpenAI'nin kurulumunda da aslında diyor, ben onu Open ismini ben verdim diyor. Şimdi diyor tabii diyor Open artık açık kaynak değil ama diyor iyice diyor özel bir şirket oldu. Ama diyor esas diyor OpenAI'yi kurmamızın sebebi de Google'a rakip olmaktı. Çünkü Google çok tekelleşmişti diyor. Özellikle yapay zekanın işte mutlu etmeye çalışacağını, insanları mutlu edeceğini, her ne istiyorsanız çünkü onu yapacak. Dolayısıyla mutlu edeceğini, yaratıcılık, çalışkanlık her şeyi kat be kat arttıracağını, insan seviyesinde de arttıracağını çoğunlukla pozitif düşünüyorum diyor. Ama tabii ki de bir negatif tarafı da bu konunun var diyor ve çok çok hızlı değişecek her şey. bir ila beş sene içerisinde, yani bir senede bile çok radikal bir değişim olacak. beş senede diyor çok büyük hani bu konuştuğumuz değişiklikler olacak diyor. Robot konusunda daha önce değinmişti. Gene işte Optimus'un hayatımıza katılacağını söylüyor ve uzun yaşam konusu. Ben diyor uzun yaşama para harcamıyorum. Çünkü diyor uzun yaşam olursa o zaman herkes yaşayacak. E, dünyada bir değişim olmayacak. Liderler değişmeyecek. Şirket C E O'ları değişmeyecek. Yani bir dönüşüm olmayacak. O zaman ilerleme olmayacak. Öyle olursa da dünya ilerleyemez. Dolayısıyla bir sonun olması gerektiğini düşünüyorum diyor. Bence bu da anlamlıydı. Longevity, yani bu uzun yaşam benim sevdiğim bir konu. Sağlıklı yaşanma, yetmiş seksen yaşlarında yine zinde ve sağlıklı yaşamak gibi aslında düşünmek belki de daha doğru. Son hep korkutucu ama söylediği de doğru. Evet, liderler, şirket yöneticileri hep aynı kalsa o zaman aşağıda hep bir yığılma olacak. Çalışmamızın, hayal etmemizin, devlet mertebesinde ya da özel sektörde de yine üst kademeye çıkmak gibi bir şey söz konusu olmayacağı için de o zaman kimse de bunun için efor sarf etmeyecek. Evet, bu haftayı bir toparlamak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hangi haberi daha çok beğendiniz? Bana onu yorumlara ayrıca yazarsanız sevinirim. Haberler konusunda ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki hafta yine böyle bir değerlendirme yapacağız. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Ha, bu arada Nuvem'den her gün bütün teknolojik haberleri alabilirsiniz. WhatsApp'tan geliyor, bütün haberler LinkedIn'den geliyor, mailinize gelebilir, sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Onun hatırlatmasını yapayım. Cüneyt Özdemir'in kanalında her gün canlı yayınlarında beraber olmaya çalışıyoruz müsaitlik olduğu sürece. Oradan da haberleri iletmeye devam ediyor olacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.